Hayatınızda hiç kimseyi ama hiçbir kimseyi hiçbir konuda ikna edemezsiniz. Hayatınızda hiçbir kimseyi kendi istediğiniz yolda değiştiremezsiniz. Bak saçlarım bembeyaz oldu ben bunu yapacağım derken. Sakın siz yapmayın. Yani e, saçlarım bembeyaz oldu, hiçbir şey değişmediğini gördüm. Yani elli yılınızı buna harcamanıza gerek yok. yirmi beş yıldan beri evliyim. yirmi yıldan beri eğitim veriyorum. otuz beş yıldan beri çalışıyorum. Çok net size bir şey söyleyebilirim ki insanları değiştiremezsiniz. İmkanı. Değiştirdiğinizi zannedebilirsiniz. Kısa dönemde bazı şey olabilir. Öncelikle bunu çok net biçimde koymanız lazım. Yani insanlar değişmezler. Peki ne zaman değişirler ve N L P'nin etkisi nedir? Öncelikle kendimize dönmemiz lazım. Bir şeyi, birilerini değiştirmek istiyorsanız, birilerini ikna etmek istiyorsanız, önce dünyadaki en zor ikna olan, en zor değişen adamdan başlamanız lazım. Kimdir o? Kendiniz esasında. Yani kendinizden başlamanız gerekir derler ya. Bence burası son derece etkili ve önemli. Eğer kendinizden başlarsanız bunun ne kadar imkansız olduğunu, ne kadar zor olduğunu görebilirsiniz. Bakın enteresan bir şey söylüyorum. Şöyle bir bakın mesela. Basit, günlük, rutin alışkanlıklarınızı değiştirmek isteyin. Mesela her sabah kahvaltı mı yapıyorsunuz? Kahve mi içiyorsunuz? Üç gün yapmayacağım ben bunu diyeyim bakalım ne oluyor? Ne kadar büyük zorlukla karşılaşıyorsunuz. Bir gün mesela uyumayacağım kardeşim bir gün diyeyim mesela. Bakalım neler olacak yani. Ne kadar zor olduğunu göreceksiniz yani. Bir gün limitlerinizin çok üzerinde bir para kazanmak isteyin mesela. Bir bakın bakalım ne olacak. Yani hayatınızla ilgili rutin giden herhangi bir şeyi değiştirmek için kendinizi ikna etmeye çalışın. Hem de bu iknayı öyle bir şekilde kullanın ki çok sevdiğiniz bir konuda bir türlü eyleme geçemiyorsanız, örnek söylüyorum mesela spor yapmak istiyorsunuz. Her sabah kalkıp yürüyüş yapmak istiyorsunuz. Tabiata, doğaya çıkmak istiyorsunuz. Sevdiğiniz, hoşunuza giden bir şey için veyahut da hiç bu zamana kadar yemek yapmadınız, bir yemek yapmak istiyorsunuz. Şimdi şu anda kendinizi bu konuda ikna etmeye çalışın. Bakalım ne olacak. Kendinize sözler verin. Kendinizi motive edin. Bakalım ne olacak. İnsanoğlunun ne kadar zorluklarla karşılaştığını anlayabilmeniz için önce kendinizden başlamanız lazım. Ciddi derecede hayatınızda sözler vermediniz mi? Spora başlayacağım diye, diyet yapacağım diye, bundan sonra işte içki içmeyeceğim diye. Kendinize birçok sözler vermediniz mi? Peki ne oldu sonra? Ya başlayamadınız ya da başladınız bıraktınız. Öyle olmadı mı? Hepinizin düşleri, hayalleri yok mu? Kendi işinizi yapmakla ilgili, başka bir şey olmakla ilgili. Peki niye başlamadınız?
Yani bizim kendimizin esasında yapamadığımız, sevdiğimiz ya da gerekli olan, yapmamız gerekli olan şeyleri yapmamamıza rağmen başka insanlardan nasıl bekleyebilirsiniz ki? İmkansıza yakın. O yüzden işin ne kadar zorluğunu görmenizi tavsiye ederim. Peki ikna ve N L P arasındaki fark nedir diye bakarsanız birbirine çok uyumlu. Bir şeyi ikna edebilmeniz lazım. Peki nasıl ikna edebilirsiniz? İkna edecek kişi kimdir mesela? Mesela bir şey daha sorayım mesela burada. Çok bence önemli. Şu anda vücudunuzdaki en değerli organ hangisi? Ha? En değerli organınız hangisi? Yazabilirsiniz chatten aynı zamanda. En değerli organınız vücudunuzda şu anda. Olmazsa olmaz yani. Ha? Büyük bir ihtimalle çoğunluğunuzu fark edeceği gibi beyniniz olacak herhalde. Ve şu anda esasında bu eğitime de o beyninizle geldiniz. Doğru mu arkadaşlar? Yani bütün yaşamınızı götüren, bütün yaşamınızla ilgili seçimler yapan, sizi bir tarafa doğru yönlendiren esasında beyninizle şu anda buradasınız. Ve diyorsunuz ki böyle önemli bir N L P eğitimini aldıktan sonra bu beynim beni doğru yere götürecek. Doğru eylemler yaptıracak. Aynı zamanda bu beynin çalışma şeklini algılarsam bütün insanlığın beyninin çalışma şeklini algılayabilirim ve bu teknikleri kullanabilirsem iş hayatımdan özel hayatıma kadar her konuda başarılı olabilirim. Asli amaç bu değil midir? Evet bu. Peki bu beyin bir şeyi öğrenebilmesi ve şu anki müthiş o sırları, N L P'nin özel sırlarını, zihnin çalışma şeklindeki sırları öğrenebilmesi için neye ihtiyacınız var esasında? Beyin bunu kendi başına yapabilir mi acaba? Zihin kendi başına öğrenebilir mi? Zihin kendi kendini değiştirebilir mi? Hayır, değiştiremez. Kendi başına öğrenemez. O zaman şimdi şu anda öyle bir şey yapmanız gerekir ki beyninizin bunları öğrenebilmesi için ve yaşamında uygulayabilmesi için müthiş bir şey gerekir. Ama müthiş bir şey gerekir. Çünkü eğer zihninizi kendi halinde bırakırsanız ve kendisinin öğrenmesini beklerseniz duyar, görür, bilinçaltına alır, bütün bilgilere hakim olur ama yaşamını değiştiremez. Yaşamını değiştirebilmesi için şimdi şu anda müthiş bir öğrenmeye ihtiyacınız var. Yani zihninizin öğrenmesi ne demek esasında? Müthiş anlaması demek. Anlaması acaba ne demek? Burası bence çok önemli. Her eğitimde anlattığım bir konu vardır mesela. Bir daha bunu söylemiş olayım burada da. Sigara içmek sağlığa zararlıdır. İnsanlar bunu bilirler ama sigara içmeye devam ederler. Demek ki zihin sigaranın sağlığa zararlı olduğunu bilir ama bunu değiştiremez.
Yanlış olduğu bir eylemi devam ettirir. Öyle değil mi arkadaşlar? Sizin yok mu mesela yaşamda böyle olaylarınız? Yanlış olduğunu bildiğiniz, doğrunun da ne olduğunu bildiğiniz ama bir türlü değiştiremediğiniz. Demek ki beyin hiçbir şekilde yanlış ve doğru üzerine ilerlemiyor. Belirli bir rutin üzerine ilerliyor. Ve siz şu anda burada dinlemiş olduğunuz bütün bilgileri alabilirsiniz. O bilgilerin doğru olduğuna karar verebilirsiniz. Fakat ne yazık ki yine eskisi gibi yaşamınıza devam edersiniz. Niye? Çünkü beynin rutin bir çalışma şekli var. Rutin demek esasında istikrar demek. Alışkanlık demek. Onun için güven demek. Yani beyin öğrenmesiyle, bilmesiyle hayatını değiştireceği anlamına gelmez. O yüzden buraya geldiğinizde kesinlikle bir bilgiyi almış olmanız sizin artık onunla başarıya ulaşacağınız anlamına gelmeyecek. Peki biz o zaman burada niye buluştuk? Bilgi her yerde var. İnternete girin, kitaplar okuyun, her yerde bilgi var. Bizlerden çok daha iyi hocalar da var bütün dünyada. Peki neden buluştuk? Şimdi bu zaman bir şeyi fark edin şimdi. Demek ki beyin bilmesine rağmen bir şeyi değiştiremiyorsa, beynin doğru yönde bunu değiştirebilmesini sağlayacak kişi kim olması lazım? Eğer seni yöneten beyninse bunu yapman imkansız. Beyninin kodlanmaya ihtiyacı var. Peki kim kodlayacak? Beyninin doğru çalıştırılmaya ihtiyacı var. Peki bunu kim yapacak? Beyninin alışkanlıklarından çıkararak onu bambaşka, değişik bir alışkanlığa girmesini sağlaman gerekiyor. Peki bunu kim yapacak? Beyin bunu kendi kendine yapabilir mi? Hayır, yapamaz. İşte o yüzden müthiş bir farkındalığa ihtiyacınız var. Zihninizin nasıl çalıştığına, nasıl yönlendiğine, nasıl konuştuğuna, içindeki karışıklıklara, yanlış alışkanlıklara, doğru alışkanlıklara müthiş bir farkındalık içinde olmanız gerekir. Farkındalık, enteresan bir şey daha söyleyeyim. Farkındalık limitli ve sınırlı çalışan, takıntılı çalışan beynin bütünsel biçimde bütün olayları daha geniş görmesini sağlar. Farkındalık içindeki bir zihin, gelişmiş bir zihindir arkadaşlar. Farkındalık içinde olmayan bir zihin, sınırlı ve limitli bir yerde kalmıştır. Yani siz sınırlı bir noktaya odaklanırsanız, mesela şu an sadece bana odaklandınız, sadece bana bakıyorsunuz şu anda, sadece beni dinliyorsunuz. O zaman sınırlı ve limitli bir beyne sahipsiniz şu anda. Her şeyin farkında değilsiniz. Her şeyi şu anda göremiyorsunuz. Yani sınırlı bir yerde olduğunuzda beyin bir labirent içindedir artık. Ve sen Tam bir labirentin içine girmişsindir. Ve olayları sadece o belirli alan içerisinde görebilirsin. Ve beyin o sınırlı alan içerisinde neyi biliyorsa, neyi görüyorsa o limit içerisinde eyleme geçer. O limit esasında onun alanıdır. O alanda onun güvenli bölgesidir. Ve o zaman anlarsınız ki beyninizi tam ve doğru kullanmıyorsunuz. Kapasitesini kullandıramıyorsunuz. Ve bunun farkında olması gereken yapı beyin değildir. Çok zor ve ağır bir konuyla ilerliyorum ama çok basit kelimelerle aktarıyorum. Burayı beraberce çok iyi algılayabilirsek müthiş derecede hayatınıza geçireceksiniz.